Sevgili Balık Burcu, 26 Mayıs'ta gerçekleşecek İkizler Burcu'ndaki yeni ay sizin haritanızda ev, yuva, aile, kökler gibi temaları yöneten 4. evinizde gerçekleşiyor. Bu alan duygusal güvenliğiniz, aileyle olan bağlarınız, iş dünyanızın ve yaşadığınız yerin temsilcisi. Yeni ay burada olunca hayatınızda yeni bir düzen kurma, aile içi iletişimi geliştirme ya da taşınma gibi konular gündeme gelebilir. Eğer güneş, ay ya da yükselen burcunuz 5 ile 7 derece balıktaysa bu yeni ay sizlere kare açı yapacak. Bu da bazı içsel huzursuzlukların, karar verme zorluklarının ya da aileyle ilgili konularda stresin gündeme gelmesine neden olabilir. Özellikle geçmişten gelen bazı konular yeniden açılabilir. Bu bazen bir taşınma süreci olabilir. Bazen de aile bireyleriyle mesafelerin, ilişkilerin yeniden böyle bir gözden geçirilmesi anlamına da gelebilir. Haritanızın yöneticisi Jüpiter şu an yine 4. evinizde ve aynı zamanda ay düğümleriyle gergin bir açı yapıyor. Bu da nerede yaşamak istiyorum, kime aitim, kendimi nerede daha huzurlu hissederim gibi sorulara daha güçlü şekilde gündeminize taşıyor olacak. Belki bir süredir taşınmayı düşünüyordunuz ama karar veremiyorsunuz. Belki başka bir şehre ya da böyle ülkeye gitme fikri var aklınızda. İşte bu yeni ay bu niyetlerin somutlaşması için güzel bir başlangıç enerjisi sunuyor olacak. Yeni ayın Plüto ile olumlu açısı sayesinde artık böyle size hizmet etmeyen bazı şeyleri bırakıp yerine daha sağlıklı bir yapı kurabilirsiniz. Belki evde fazlalıklardan kurtulmak, eski eşyaları elden çıkartmak ya da böyle evinizin enerjisini değiştirecek küçük düzenlemeler yapmak size çok iyi gelecek. Aynı zamanda ev güvenliği, dijital şifreler, mahremiyet gibi konularda bu süreçte önem kazanabilir. Bir başka önemli detay, Satürn ve Neptün de Balık burcunda ilerliyor olacak ki bu yeni ayla destekleyici bir açı kuruyor zaten. Bu da hem duygusal hem de fiziksel anlamda ben ne istiyorum ya kendimi nasıl güvende hissedebilirim gibi soruları daha da bir netleştirmenize yardımcı olacak. Belki büyük bir ev yerine daha küçük ama daha huzurlu bir ev isteyebilirsiniz mesela. Ya da tam tersi daha geniş bir yere geçmek istiyorsunuzdur ama bu süreçte harcamalarda da dikkatli planla yapmak gerekiyordur. Çünkü bu yeni ay sizi aslında hem içsel huzur hem de maddi denge kurmaya yönlendiriyor olacak. Bazı balık burçları bu süreçte kendilerini çok yalnız hissedebilirler veya yalnız kalmak da isteyebilirler. Kendi iç sesinizi dinlemek isteyebilirsiniz. Özellikle de ilişkilerde mesafe, geçici ayrılıklar, İçsel sorgulamalar olabilir. Bu şehir bana iyi geliyor mu yoksa başka bir yerde mi yaşamalıyım gibi sorular kafanızı kurcalayabilir. İkili ilişkilerde ise benim evim neresi, kiminle bir gelecek kurmak istiyorum gibi temalar hep ön planda olacak. Yani kısacası yeni bir ev, taşınma, dekorasyon planları yapabilirsiniz. Aileyle ilişkilerde duygusal bağlar derinleşecektir. Ve geleceğe yönelik olarak aslında nerede yaşamak istediğiniz, kiminle yuva kurmak istediğiniz gibi kararlar hayatınızda şekillenebilir. Ve bu yeni ay size huzurlu bir temel kur diyor. Dış dünyadaki karmaşa içinde bile kendi içinizde bir sığınak yaratabileceğinizi hatırlatıyor olacak sevgili balıklar. Tekrar bir başka videoda görüşmek.